Bu videoda sizler için Kevin Hart, Paris Hilton, Howie Mandel ve daha birçok ünlü ismi bir araya getirdim.
Hay ben kunduz.
Çemberimize girin. Hepsini bu kırmızı çemberin içine hapsettim. Ve buradan en son çıkan
1 milyon dolar kazanacak.
Harika bir para.
Ve o 1 milyon dolar kazananın seçtiği bir yardım kuruluşuna gidecek. Tamamdır, oyun başladı bile.
Kırmızı çizginin gerisinde durun. Seni görmek çok güzel. Hayranınım.
Sağ ol be, ben de senin.
Programı izliyorum. Impractical Jokers'ı hiç kaçırmam.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ben Josh. Merhaba, nasılsın? Merhaba Marsay.
Memnun oldum. Sana bayılıyorum, büyük hayranım.
Burası müzisyenler köşesi mi?
Biz de tam onu diyorduk.
Sadece bir üyeyi değil, dünyaca ünlü pop rock grubu Five Seconds of Summer'ın 4 üyesini birden getirdik.
Biz de DJ köşesi mi yapsak?
Aynen.
Ayrıca şarkıları tüm dünyada toplamda 50 milyardan fazla dinlenen Diplo ve The Chainsmokers da burada.
Bence Howie Mandel yere oturarak bizimle psikolojik oyun oynamaya çalışıyor.
Tuvalete gitmem gerekiyor.
Aynen.
Hayatında çok çılgın şeyler yaptı. Gözüne acı sos döktüğünü, vücuduna hokey diski fırlatıldığını, burnuna wasabi çektiğini gördüm. Gözüne acı sos dök desem yapar mısın?
Nasıl bir acı sos olduğuna bağlı.
Adamın verdiği cevaba bak, şaka gibi. Bir YouTube videosunda hiç bu kadar çok ünlüyü bir arada görmüş müydün?
Hayır, görmedim.
Bu ünlülerin hepsi 10 bölümlük yarışma programım Beast Games'ten ilham alan yarışmalarda ter dökecekler. Ve bu arada ikinci sezonu şu an Prime Video'dan izleyebilirsin. Hadi ilk oyunu başlatalım.
Kesinlikle. Başlama vakti.
Duvarı açın.
İşte bu, işte bu.
Gıcır gıcır bir araba.
Sadece bir tane de değil, aralarında 250 bin dolarlık bu Lamborghini'nin de olduğu tam 5 tane gıcır gıcır araba var.
Efsane görünüyor.
Lambo'nun sesi ortalığı yıkıyor.
Birinci oyun şöyle. Bu topları şu 5 çemberden herhangi birinin içinden geçirmeyi başarırsanız arabayı en büyük hayranınıza vereceğiz.
Yok artık. Tabii canım.
Aynen öyle. En büyük hayranlarınız burada. 30'unuzun da hayranınıza bir